Teknoloji çağındayız malum. Bilgisayar ve internet elimiz kolumuz demek. Onlarsız nefes almak, artık yaşamak mümkün değil. Hal böyle olunca bu sektörün önemi elbette her geçen gün artıyor. İşte şimdi böyle bir sektöre gidiyoruz ve bu gizemli dünyayı tanıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İzmir'den seslenmeye devam ediyoruz. Güzelyalı'da bulunan Aymett Yayıncılık ve Bilgisayar Hizmetleri'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Ayça Hanım var. Ayça Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler?
Teşekkür ederiz. Bize firmanızla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne kadar süredir bu sektördesiniz?
13 yıldır bu sektörün içerisindeyim. 10 yıldır kendi firmamız olarak devam ediyoruz. Sektörümüzde çalışmalarımız sürecek.
Evet, peki firmamız müşterilerine hangi hizmetleri sunuyor?
Şu anda kamu kurumlarımız, belediyelerimiz, hastane, üniversite ve okullarımızın yanı sıra Milli Eğitim Müdürlüklerimiz var. Bunun dışında üniversitelerimiz, hastane sektörlerimiz. Onlara bilgisayar yazılım programlarımızın satışını yapmaktayız. İhale programlarımız, okul programlarımız ve bununla beraber şu an Başbakanımızın istediği, kanunlaştırdığı dijital arşiv standart dosya planı ile beraber elektronik belge yönetim sistemimizi sunuyoruz müşterilerimize.
Evet, tüketici için çok faydalı olan hizmetler bunlar.
Evet.
Sizce bu hizmetler tüketiciye neler sağlıyor?
Şu anda dijital arşiv standart dosya planı yazılımımız sayesinde tüm kağıtları ortadan kaldırıyoruz. Her şey evrak üzerinde, bilgisayar ortamında, e-imza ile beraber mail ortamında dijital imza olarak sunulduğu için yetkili nerede olursa olsun evrak imzalanmış sayılacak. Kalem yok, kağıt yok, elle imza kalkıyor artık. Başbakanımız bunu istemişti, biz de bunu yaptık. Artık bütün her şey bilgisayar ortamında çözüme ulaşacak kısa yolda.
Evet, uzun yıllardır bu sektördesiniz. Başarılı ve istikrarlı bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Sizce başarınızın sırrı nedir Ayça Hanım?
Ben şöyle düşünüyorum, çok hırslıyım. Hırslı olduğum için çok güzel gidiyor her şey. Çok titiz çalışıyoruz. Personellerimizi çok titiz seçmek zorundayız ki 2000 aşkın kamu kurumumuz var, onlara hitap ediyoruz. Bunun dışında web tasarımla uğraştığımızdan dolayı da 300 özel firmamız var Türkiye çapında. Web tasarımlarıyla uğraşıyoruz. Titiz çalışmak zorundayız, hırslı olmak zorundayız, ilerlemek zorundayız. Personellerimize dikkat etmek zorundayız alım yaparken.
Evet, şu anda çok katlı bir mekanda hizmet sunuyorsunuz. Kaç personeliniz var?
Şu an 25 personelimiz var.
Evet.
Daha da çoğalmak, daha da üretmek istiyoruz. Daha yenilikler yapmak istiyoruz.
13 yıldır sektörün içerisindeyim. 10 yıldır kendi iş yerim var ama ben daha yolun başındayım diyorum.
Evet, teknoloji sürekli gelişme gösteren bir sektör. Siz bu gelişmeleri nasıl takip ediyorsunuz?
Gelişmeleri genellikle danışman kadromuz var, bilgisayar mühendisi arkadaşlarımız var. Onlardan yardım alıyoruz. Tabii profesyonel personel seçiminin iyi olduğunu buradan da anlayabiliyoruz. Onların yardımıyla, kendi araştırmalarımızla sürekli yenilikler yapmaya çalışıyoruz teknoloji açısından.
Evet, peki bu güzel hizmetler belli bir bölgeyi kapsıyor mu yoksa izleyicilerimiz size ulaşmak istedikleri zaman nerede yaşadıklarının, nerede iş yaptıklarının bir önemi var mı?
Hiçbir önemi yok. Herkes bize ulaşabilir. Aymett yayıncılık herkese hitap eden bir sektör. İşte Diyarbakır, Hakkari, Şırnak da olabilir. İşte Balıkesir, İzmir, Edirne, her yer olabilir. Özel firmalar, şirketler, şahıs firmaları, tüm Türkiye'de bulunan kamu ve özel sektöre hitap ediyoruz. Yerimiz çok kolay. İzmir, Konak, Güzelyalı.
Evet, Ayça Hanım, yayından önce sohbetimiz esnasında çok küçük bir mekanda başladığınızı ve daha sonra şu anda 3 katlı bir mekanda hizmet sunmaya devam ettiğinizi belirttiniz.
Hı hı.
Gerçekten bu çok önemli bir başarı.
Evet.
Bir kadın girişimci olarak bu başarıya ulaşabilmek çok önemli.
Hı hı. Evet.
Sizleri tebrik ediyoruz ve merak ediyoruz tabii ki.
Teşekkür ederim.
<laughs> Önümüzdeki dönemler için neler hedefleniyor, sizi nerelerde göreceğiz?
Şimdi daha çok yine kamu kurumlarından bahsetmek istiyorum. Biz bir kamu kurumunun tek bir işini yapıyoruz. Fakat ben bütün kamu kurumlarının tüm işlerini yapmak istiyorum. Bilgisayar yazılım programlarımızı daha da çoğaltıp belediyedeki tüm işleri ele almak istiyorum. Tek bir işi benimle değil de belediyenin bütün işlerini benim yazılım programıma yapmasını istiyorum. Bu da belediye otomasyonuyla gerçekleşecek bir sistem. Şu an bunu yapma aşamasındayız. İnşallah bitecek. Hedefimiz tabii çok katlı binamız ama plazaya geçmek istiyoruz. Daha da büyümek istiyoruz. Bir şeyler yapacağız.
Evet, bizler de bu güzel hedefleriniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz. Sunduğunuz hizmetler tabii ki biraz önce verdiğiniz örnekte olduğu gibi belediyelerin özellikle sürekli insanlarla onların işlerinin halledildiği, kamu görevinin üstlenildiği binalar olduğu için hızlı ve sağlıklı bir şekilde işleyiş söz konusu olacak.
Evet. Hı hı. Evet. Tabii.
Tabii ki bu sadece sizin başarınız olmayacak aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tüketicilerin hepsine fayda sağlamış bir iş olmuş olacak.
Evet. Evet.
Ayça Hanım, sektörünüzün sıkıntıları nelerdir?
Şu anda özel firmalarla çalışıyoruz. Bununla ilgili sıkıntılarımız şöyle. Biz web tasarım yapıyoruz, alışveriş sepeti, e-ticaret yapıyoruz.
Kendi firmamız marka tescillidir Aymett Yayıncılık ve Bilgisayar Hizmetleri. Kalite yeterlilik belgesi ISO 9001'imiz bulunmakta. Bütün yazılımlarımız Kültür Bakanlığı'ndan onaylıdır. Biz burada vergi ödüyoruz. Vergi levhamız var. Kira ödüyoruz biz burada. 3 katlı bir binamız var. İstiyoruz ki evden bu işi yapan, vergi levhası olmayan, kalite yeterlilik belgesi hiç bulunmayan firmalara ya da home office tarzı yerlere güvenerek web sitelerini, alışveriş sepetlerini, e-ticaretlerini yaptırmasınlar. Niye yaptırıyorlar? Hak veriyorum. Benim rakamım biraz daha yüksek. Niye benim elemanlarım var, maaş ve sigortaları olmak zorunda? Niye kira ödüyorum? Onun vergisini ödüyorum, fatura kesmek zorundayım ama tabii bunun dışında bir home office gibi değil, daha detaylı, daha kaliteli. Bunu da görecekler. Çalışmalarımızdan belli oluyor zaten ama yeni çalışmak isteyenler de bunu görecekler. Sonuna kadar kaliteli hizmet amacındayız. Danışmanlık hizmeti veriyoruz en başta. Web sitesi yapmak çok kolay. Evet, home office'te ben de yapabilirim ama danışmanlık hizmeti vermek çok zor.
Evet, bu konulara hassasiyet gösterdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet.
Buradan son olarak şu ana kadar Aymett Yayıncılık ve Bilgisayar Hizmetlerini tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Ben hepsine öncelikle teşekkür ediyorum. Yolun başındayken hep bizimle beraberlerdi. 2000'i aşkın kamu kurumuna ulaşmak kolay bir şey değil ama bizim ne kadar etkimiz varsa onların da çok büyük etkileri var bunda. Bizi hiç bırakmadılar. Hep yanımızda oldular. Her türlü programımızda bizi desteklediler. Her türlü yazılım programlarımızı bizden talep ettiler. O yüzden ben öncelikle tabii ki kamu kurumlarıma ve özel sektördeki tüm müşterilerimize teşekkür etmek istiyorum. Bunun dışında hedeflerimiz büyük. Biz ilerleyeceğiz ama onlarla beraber yolumuza devam edeceğiz. Daha da çoğalarak inşallah.
İnşallah. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Aymett Yayıncılık ve Bilgisayar Hizmetlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.